Efendim merhabalar. Değişim dalgası geldi, CHP'nin kapısını çalmaya başladı. Aslında siyasi tarihimize şöyle bir baktığınız zaman en renkli kongrelerin yapıldığı, farklı adayların demokrasi içinde yarıştığı, genel başkanlık için her başarılı siyasinin az da olsa umudunun olduğu nadir partilerden bir tanesidir CHP, geçmişte SHP. Yani genel başkanına karşı çıkıp onu eleştirip, onu kongreye davet edip, onu yenip ya da ona yenilip tekrar deneyip bunların bu tatlı yarışın vuku bulduğu nadir siyasi geleneklerden bir tanesidir CHP. Ama bu kadar çok seçim kaybetmesine rağmen normal şartlar altında batılı bir sosyal demokrat partide birkaç seçim, hadi bir demeyelim, normalde birdir de iki seçim kaybettiğiniz zaman utanırsınız, arlanırsınız, devam etmek isteseniz bile partinin gelenekleri baskın çıkar ve insanlar geri çekilirler. Bir başka adaya, kendisinden bu işi çok daha başarılı bir şekilde yapabilecek olan gruba, ekibe, lidere parti ya emanet edilir ya da kıran kırana geçen bir yarışta farklı adaylar yarışır ve bir şekilde partiyi yönetmek için yollarına devam ederler. Peki CHP kongreye giderken bugün iki aday çıktı. Bu iki adaydan bir tanesinin Kılıçdaroğlu'nu yenme ihtimali var mı? Türkiye'deki parti yapıları nereye evrildi? Değişimin öncülüğünü yapmasını beklediğimiz partilerin değişme ihtimali var mı? Tamamını özetliyorum. Özgür Özel ve Örsan Öymen genel başkanlık için adaylıklarını açıkladılar. Şimdi ben bir şeyi burada sert bir şekilde eleştiriyorum. Diyorum ki sizlere, siz bir genel başkanın ancak ve ancak yüzde kaç oranında milletvekili ya da belediye başkanı atayacağını belirliyorsunuz. Türkiye'de ön seçim olmadığı için genel başkanlar kendi diktatörlüklerini kuruyorlar ve oturup listeler yapıyorlar, adaylar belirliyorlar. Yani tam Sezar gibi, Firavun gibi, kime benzeteceksiniz? Firavun Türkiye'de küfür ve hakaret olarak kullanılıyor. Onlar gibi şöyle yaptı mı ölüyorsunuz, böyle yaptığı zaman yaşıyorsunuz. Bu kadar basit. Baş parmağına bakıyorsunuz bir genel başkanın. Neden böyle oluyor? Zira parti teşkilatları güçlü değil, delegeler güçlü değil, ön seçim olmuyor ve genel başkan sultası partilerde yoluna devam ediyor. Belki Yeşil Sol'da bu birazcık daha düşüktür. Hepsinden düşüktür. CHP'de de görece olarak kısmen iyidir. Yani AKP ile mukayese ettiğiniz zaman kısmen bazı adımlar atılır, göstermelik olsa da ön seçimler yapılır. Bir dönem çok ciddi bir şekilde ön seçim yapılıyordu. Şimdi evet, ondan bahsettim size. Batılı bir sosyal demokrat partide bunlar tartışılmaz arkadaşlar. Bu kadar çok seçim kaybeden biri aday olmaz. Aday olsa sıfırı çeker.
Demek ki bizde delege de sorumlu. Delege de, partililer de bir rant aracı, bir çıkar aracı ve profesyonel olarak bakıp siyaseti profesyonel olarak, meslek olarak yaptıkları için vatan, millet, Türkiye'nin kurtulması, bir çıkış bulma, değişimin önünü açma, bunların hepsini ayaklar altına alabiliyorlar. Böyle olmasaydı, birazcık vicdan sahibi olabilseydi Türkiye'deki ya da CHP'deki delegeler zaten Kılıçdaroğlu devam etmeyi aklının ucundan bile geçiremezdi. Peki gelelim adaylara. Örsan Öymen, Öymen ailesinden geliyor biliyorsunuz. Tarihi olarak CHP'nin belki de üstüne inşa edildiği ailelerden. Daha önce aileden genel başkanlık yapanlar da vardı. Onur Öymen emanet olarak ve Özgür Özel. Asıl değerlendirmemiz gereken bence Özgür Özel burada. Özgür Özel değişimcilerin adayı olarak çıktı. Kimin çıkması gerekiyordu aslında? Ekrem İmamoğlu'nun çıkması gerekiyordu. Ekrem İmamoğlu İstanbul'a konsantre olan ve oradan bir başarı hikayesi yazmak isteyen adam olarak muhtemelen aday olmadı. Ya da elindeki farklı şeyleri riske etmemek için aday olmadı. Doğru mu? Yanlış. Ha, ben partinin içini çok iyi bilmiyorum. Parti içindeki dengeleri bilmiyorum. Ekrem İmamoğlu'na CHP'li diye bakmıyorlar. Belki de bu CHP'li değil, aile köken olarak ANAP'tan geliyor deyip üstünde tepineceklerdi. Belki onun için aday olmadı. Bilemiyoruz. Bilemiyoruz. CHP'nin gerçeklerini bilebilmek için gerçekten CHP içinde çok güçlü bir şekilde bilgi alıyor ve kontakta oluyor olmak gerekiyor ki o da bende yok. Bende olmayan şeyi de açıkça söyleyip size belirtmek isterim ve sizleri manipüle etmek istemem. Özgür Özel doğru aday mı? Ben buna bakmıyorum. Şahsi olarak soracak olursanız doğru aday değil. Değişim, dönüşüm, Türkiye'nin en güçlü bir şekilde çok güçlü muhalefete ihtiyacı olduğu bir dönemde Özgür Özel'in liderlik vasfı da yok. Özgür Özel'in partiyi alıp kanatlandıracak hali de yok. Ama ben Özgür Özel'e bir ara formül olarak bakıyorum. Yani Türkiye'yi tekrar ittifak kurabilen, muhalefeti tekrar bir araya getirebilecek olan lider adayı olarak bakıyorum. Bu ne demek? Meral Akşener'in kapısını çalabilecek, Ekrem İmamoğlu'nun aday olarak önünü açabilecek bir formül olarak bakıyorum. Yoksa 5 sene daha var seçime. Hadi en kötü ihtimalle 4 sene diyelim. Oraya kadar süreci götürebilecek ve tekrar bir muhalefet cephesinin, ittifakının oluşmasını sağlayabilecek bir aday olarak bakıyorum. Yoksa ne altyapısı, ne eğitimi, ne dil bilgisi, ne karizması üst üste koyduğumuz zaman ana muhalefet partisini alıp kanatlandıracak bir lider adayı değil. O zaman bula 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 neden bunu buldular? İşte o saydığım gerekçelerden dolayı olma ihtimali var.
Buradaki süreç şu. Özgür Özel CHP Genel Başkanı olursa iki şeyi kurtarmış olacaksınız. Bir, Türkiye tekrar ittifak kurup yerel seçimi kazanabilecek bir muhalefet yapısına sahip olma ihtimaline ulaşacak. Kılıçdaroğlu orada kaldığı sürece bunun olma ihtimali yok. Bitti zaten biliyorsunuz. Yani kepenkleri indirdi İYİ Parti. Yeşil Sol'un ne yapacağını çok iyi biliyoruz. İkincisi ne? İkincisi şu. Kazanacak adayla bundan sonra muhalefet seçime gidecek. Yani ezberleri bozacak bir hamle olabilir. Bu hamleyi CHP yapar. Değişimin önünü açar, ezber bozar ve biz Türkiye'ye tekrar heyecan katacağız. Biz Türkiye'de siyaseti tekrar umut haline getireceğiz derse birçok şey değişmeye başlar. Bakın Özgür Özel'i beğenmememe rağmen o bile seçilse değişim, başlı başına değişimin oluyor olacak olması bile siyasetin kısmen önünü açar. Yani benim birinci adayım kesinlikle Özgür Özel olmazdı. CHP'de kime aday yapalım diye soracak olsalar 10. adayım da Özgür Özel olmazdı. Böyle bir lider olacak, Türkiye'yi kurtaracak adam olarak bakmıyorum Özgür Özel'e. CHP delegesi de böyle bakmalı. Şu geçiş sürecinde yerel seçim öncesinde ittifak kurdurabilecek ve Türkiye'de seçilecek adayın önünü açabilecek bir parti başkanı olarak bakıyorum. Şimdi bakın burada bir mukayese yapacağız. Bana içinizden biri Amerika'daki demokratların partinin başkanının adını söyleyebilir mi? Cumhuriyetçi Parti'nin başkanının adını söyleyebilir mi? Söyleyemezsiniz değil mi? Ama son 5 seçimde Cumhuriyetçilerden kim adaydı, demokratlardan kim adaydı diye şöyle hafızamızı bir zorlasak hemen hemen hepsini sayabiliriz. İşte başkanlık sistemlerinde parti genel başkanları ikinci plana düşer. Hep söylediğim gibi adaylar ön plana çıkar. Özgür Özel çıkıp şunu diyebilir bakın. Ben başarılı bir parti genel başkanı olacağım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni batılı bir sosyal demokrat parti gibi yeniden yapılandıracağım. Ve ben seçilecek adayın çıkmasına vesile olacak bir başkanlık yapacağım. Kesinlikle de aday olmayacağım. Böyle bir şeyi aklımın ucundan bile geçirmeyeceğim deyip Türkiye'de bu tartışmaları da bitirebilir. Bu tartışmaları bitirebilecek olan söylem bu söylemdir. Bunu yaparlar mı? Bence bunu yapma ihtimalleri var. Değişimcilerin gücünün beklenenden yüksek olduğu tartışılıyor. Gelen kulis bilgileri bu istikamette. Ama şunu unutmayın. Türkiye'de yargıya ve YSK'ya tam hükmeden bir Erdoğan var. Hiç unutmayın bakın. MHP'nin başına Meral Akşener geçecekti. MHP'nin başına Meral Akşener geçmiş olsaydı 7 Haziran'dan sonra bir koalisyon kurulacaktı. MHP merkez sağa yürüyeceği için %25'leri aşacak bir parti olacaktı. Ve saraya angaje olmayacaktı. Bunu devam ettirebiliriz böyle. Ne oldu? Bir yerel mahkemeyle MHP kongresini iptal eden Erdoğan karşılığında Bahçeli'yi ve MHP'yi yanına aldı. Birbirlerine küfrediyorlardı. En ağır küfürleri ediyorlardı. Hakaret demiyorum ha. Küfrediyorlardı birbirlerine. Şimdi benzer şey CHP kongresinde olur mu? Önümüzdeki tek soru bu. Yani bu yarışmacı otoriter sistem içinde muhalefeti Orta Asya muhalefetine çeviren, adayını bile sarayda kendi belirleyen, siyasi yasaklarla seçilme ihtimali olan adamların önünü kapatan bir adam var karşımızda. Bu adam CHP'de değişime izin verecek mi? Temel soru bu. Şimdiden başladılar işte ilçe kongrelerini iptal etmeye, delegeleri işte değişimcilerin kazandıkları CHP'deki delegeleri iptal etmeye. Bir de şöyle bir iddia var. Özgür Özel efendim işte Kılıçdaroğlu'nun sağ koluydu. Kılıçdaroğlu başkan adayı olduğunda ağladı. Şimdi bu bir danışıklı dövüş olabilir mi? Ben danışıklı dövüş olduğunu düşünmüyorum. CHP'de böyle bir kurgunun olacağı kanaatinde değilim. Bu olursa şaşırır mıyım? Şaşırmam ama CHP'nin delege yapısına baktığınızda, parti yapısına baktığınızda böyle bir şeyin ortaya çıkma ihtimalinin düşük olduğu kanaatindeyim. Yarış olur. Yarışta bel altı vuracak olan bir genel başkan ve parti yapısı olabilir. CHP'nin gerçekten şu andaki yönetimi ve aktörleri çok itici. Yani ne halkla kucaklaşma ihtimali olan, ne yaptıkları açıklamalar bir şeye benzeyen, ne bir mitingde ciddi bir konuşma yapabilen, doğru düzgün tek bir aktörleri bile yok. CHP'ye yazık olmaması, Türkiye'de değişimin önünü açılması, yerel seçimden önce tekrar ittifak kurulabilme ihtimalinin doğması için bu değişimin vuku bulması gerekiyor. Zira her alanda iflas etmiş, artık sinir bozucu bir yere savrulmuş, dinin siyasallaştırıldığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. Bu cendereden çıkacak umudu gençlere vermesi gerekiyor CHP'nin. Bugün Cuma hutbesinde Diyanet İşleri Başkanlığı şöyle bir hutbe yollamış. İşte ev sahibi kiracıya müsamahalı olmalı, kiracı ev sahibine karşı müsamahalı olmalı diye. Neden böyle bir hutbe yaptırdılar? Şundan dolayı Erdoğan ve AKP kamuda kendilerinin para toplayacak daha harcırahlara %150'ye varan zamlar yaparken ev sahiplerine dediler ki siz %25 zam yapabilirsiniz. Ve ev sahibiyle kiracılar birbirine girdi. Kan gövdeyi götürüyor ülkede. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı'na diyorlar ki sen merhamet çağrısı yap, bunlar dursun. Ben de Diyanet İşleri Başkanı'na çağrı yapıyorum. Merhamet çağrısını Devletin alacağı harcırahları enflasyonun çok çok üstünde artıran adamlara yapamıyorsan halka yaptığın zaman inandırıcı olmazsın. Hem demokrasiyi hem hukuku hem dini bu adamların elinden kurtarabilmek için CHP'nin çok ciddi bir değişim yaparak muhalefetin önünü açması gerekiyor. Keşke Kılıçdaroğlu seçim akşamı babacan bir veda yapıp Türk siyasi tarihine bu kadar utanç verici bir kareyle geçmemiş olsaydı. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.